Hamileyim. Düşürsen vallahi tazminat davası açarım, seni sürüm sürüm süründürürüm. Hırsız!
Bu paralar ne?
O benim değil onlar.
Değil tabii. Sende para ne arar? Bizim paramız o.
Anneciğim, benim de dördüncü çekmecede paralarım vardı. Gideyim bakayım da çalmış olmasınlar.
Koş kontrol et.
Macide Hanım, yemin ederim ben çalmadım. Annemin üzerine yemin ederim ki.
Öyle yemin etme. Günah. Çarpılırsın, yemin ediyorum ya.
Karakola gideceğiz. İfadeni almamız lazım.
Sadri Bey, iki gözüm önüme aksın ki şimdi görüyorum ben onları. Ne olur, yemin ederim ben çalmadım. Macide Hanım.
Hadi.
Ne olur götürmeyin beni lütfen. Macide Hanım, Sadri Bey ne olur Allah aşkına bir şey söyleyin. Masumum ben, ne olur bir şey söyleyin. Yalvarıyorum bir şey söyleyin. Ne olur göndermeyin beni, yalvarırım.
Aşkım ben muhafaza edeyim onları. Ailemiz için. Allah muhafaza.
Tabii ama.
Ne yaptın sen Zehra abla ya? Oh.
İçim fena oldu ya. Hala yalvarıyor.
Fena mı oldun? Senin buna sevinmen lazım. Olayları böyle sen getirdin. Ya sussaydın ne olurdu ki? Zaten kimse senden şikayetçi olmayacaktı Kader.
Sen ne diyorsun be? Ben alnımda hırsız damgasıyla mı dolaşsaydım?
Ya ben senin hırsız olmadığını biliyorum. Bu sana yetmez mi?
Ya niye yetsin? Tabii ki yetmez. Zaten sen hiç konuşma Meral. Orada beni savunmadın bile.
Kader, Kader dur lütfen dur. Ya ne olur dur ya ben gerçekten hani seni koruyacaktım. Vallahi koruyacaktım ya.
Ya bırak be. Yalancı. Orada avazın çıktığı kadar bağırman gerekiyordu. Sen ne yaptın? Gıkın bile çıkmadı.
Ben bir an böyle kilitlendim, böyle şuurum tutuldu.
Meral ya. Biz seninle neler yaşadık kızım. Hepsinde de avazımızın çıktığı kadar bağırdık, birbirimizi savunduk. Şimdi ne oldu? Sen zengin Sadri Bey'in torunu oldun. Ben hala eski fakir yetim kaderim değil mi? Doğru ya. Sen unutmuşsundur. Ama yetimhane kızlarının da bir gururu var Meral Hanım. Sen benim kardeşim falan değilsin. Hatta sen benim arkadaşım bile değilsin.
Hatta sen benim hiçbir şeyim değilsin Meral.
Ya Kader.
Şunun yaptığına bak be. Ben bir garibe iftira atıyorum. Bu hala vır vır konuşuyor. Ulan insan bir teşekkür eder be.
Zehra abla bir sus ya. Sus artık. Sen ne yaptın? Önce benim kardeşime, sonra da masum bir kadına iftira attın. Hala ruhsuz ruhsuz konuşuyorsun.
Ben çok sıkıldım abi senin bu kardeşim kardeşim hikayenden. Gibi param var. Git kendine bir kardeş tut. Kendini tatmin edersin. Ya bir garibe iftira attım diyorum. Günahını aldım diyorum. Aptal mısınız siz ya?
Ya ben ta en başından gerçekleri söyleyecektim. O zaman fakir ama vicdan temiz Meral olacaktım işte.
Söylediği şeye bak ya. Aptal mısın kızım sen? Git iki üç tane garibe sadaka ver. Bak o vicdan nasıl pırıl pırıl oluyor. Merak etme sen.
Annem duyarsa ölür memur bey.
Geliyor kadın.
Ne olur götürmeyin beni.
Yazıklar olsun size.
Yapmayın, etmeyin. Bakın masumum ben. Ne olur anlattım ben size. Ben masumum. Ben çalmadım o paraları. Kaç yıldır bu evde çalışıyorum. Ben değilim o, ne olur. Ben masumum memur bey. Annem duymasın, mahvolur kadın. Ölür, ne olur götürmeyin beni. Ne olur memur bey.